Şort giyeydim bari.
Ha?
Şort giyeydim.
Yok yok abi, hallederim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu?
Şu an bana bunu yaptıracağına inanamıyorum ya.
Bir dakika, iddiaya ben mi girelim dedim?
Tamam sus sus. <laughs>
Diyorum ki İdil diyorum başka bir iddia bulalım. Yok diyor, burada diyor ayaklara masaj.
Bak ya.
İşte yıkamasına falan.
<laughs> Bir de parçaları da sıvamış.
Sen bilirsin dedim. Lades oynadık dün. Ve kaybetti.
Biraz yumuşasın onlar. Bak bu çok güzel.
Ben bilmiyorum, anlamam öyle şeylerden.
Kokla.
Kakao.
Yani yenilenmiş gibi görmek istiyorum.
<laughs> Ayakları da çirkin ha.
O ne ya?
Bakayım.
Dün akşam dikkat ettim.
Bak abi 10 numara ya.
<laughs>
Sığdı mı oraya lan ayağın?
Ya sığmadı da sığmış gibi yapıyorum işte. Ha.
Onur. Hadi Onur.
Neyi?
Hadi oyna. Lan oğlum biz sevgili miyiz? Ne bana?
Hala sevgili mi gel?
Tövbe estağfurullah. Masaj yapayım mı içinde?
Onun parmakları da plazma gibi ha.
Ya işte şey olmasın. Aa, gıdıklanıyorum. <laughs> Altını şey yapma ya. Aralarına sok böyle.
<laughs>
Aralarına sok, sonra böyle yap.
Gerçekten şu ayağın aralarını...
Kokla.
Bundan sonraki iddiamızı sen düşünsene ya.
Ay!
Düzgün yap.
Ne güzel şey değil mi?
<laughs>
<laughs> Düzgün yapar mısın?
Parmak aralarını yapayım mı?
Her tarafı yapacaksın. Şş, konuştuğumuz gibi.
Cama bak.
Ne olmuş?
Karşıdaki cama.
Attırmışlar.
Ne?
Ne olmuş? Pislenmiş.
Milk.
Böyle böyle.
Benim mi attın mı?
He. Bak nokta nokta akmış.
Ha? Var mı bir şeyler? <laughs>
Funda'ya attın mı dün?
He. Benim uykum geldi, gideceğim yatacağım.
Hey. Tertemiz o. Her gün 2 kere yıkanıyor.
Bugün sana da camsil...
Ha?
<laughs> Sinan'ı da camsile boğdum bugün.
Dua et yine bugün de duş aldım.
Ha.
Aslında 2 gün böyle çıkarmayacağım çorapları, öyle gelecektim.
Kaç? Ensesinde duruyor, sıkıyorum ben kaçıyorum.
Bir de kıstırıyor parmağıyla.
Böyle yapıyorum. <laughs>
Bir de parmağıyla parmağımı kıstırıyor. <laughs> Utanmaz. Bacıları da sıvamış. İyi mi sıcaklığı?
Çok iyi. Ne koydun, nasıl köpürttün onu?
Vücut losyonu koydum. Özel şampuan.
Kötü gelmez değil mi ayağıma?
Deterjan koymuş.
Evet, o küçük serçe parmağım.
Göreceğiz akşam.
Aa.
Devam devam.
Bitir bitir.
Ha.
Evet. Türkiye örf adetlerine göre bu oluyor.
Oluyor değil mi?
Oldu bu kız.
Tamam abi.
Bunun bir tek ne yapacağım biliyor musun? Saçlarını tek renk. Yan tarafı uzatacak. Saçları tek renk olacak.
Altına da bir şal var.
Ha, yok basma fistan.
Ha.
Basma fistan.
Çıkar biraz.
Yeter.
Tamam. Duydun mu?
Tamam mı?
Duydun mu?
Duydum.
Şş.
Tamam duydum.
Tamam.
Peki bey diyeceğim bir de.
Tamam beyim. İşte şu tipe tamam beyim oldum ya.
Tamam.
Sen bilirsin bey.
Aynen öyle.
Sevdin ayağa bakıyorum.
Ayakları da çirkin yalnız, yemin ederim ya.
<laughs> Sevdin ayağa bakıyorum.
Bir parmağım bir parmağım da uzun falan çok çirkin.
Sen hayatında böyle ayak mı gördün ya?
Görmedim işte, o kadar çirkin ki.
Harbi ya, orta parmağın baş parmağından uzun.
Ayağının altta toplamış.
E ne yapayım abi şimdi yani? Allah yaratmış öyle yani.
Onun ucundan keselim. Tornacıya gidelim.
Hey.
Çıkar şunu şimdi şuraya koy.
Hayır dur daha olmadı ya, öbürüne geç. O biraz daha yumuşasın orada. Niye hemen böyle su koyuveriyorsun? Zaten başladın yani, düzgün yap.
Tamam.
Aa.
İşte o kadar çirkin ki.
Harbi ya, orta parmağın baş parmağından uzun.
Ayağının altta toplamış.
E ne yapayım abi şimdi yani? Allah yaratmış öyle yani.
Onun ucundan keselim. Tornacıya gidelim.
Hey.
Çıkar şunu şimdi şuraya koy.
Hayır dur daha olmadı ya, öbürüne geç. O biraz daha yumuşasın orada. Niye hemen böyle su koyuveriyorsun? Zaten başladın yani, düzgün yap.
Tamam.
Aa. Öyle iddia girmek kolaydı. Bak iyi düşündün mü? Düşündün mü? Tamam tamam öyle olsun. İyi dedim, sen bilirsin. Ben yapardım burada yani kaybetseydim, problem değil.
Kesin.
Ne yapacaksın şimdi, manikür mü pedikür mü?
Manikür değil ama manikür ya.
Manikür ne yapacaksın?
Manikür kim ya?
Manikür.
Tamam.
<laughs> Manikürle padikür.
Sağ ayağımdan başlayabilirsin.
Manikürle pedikür.
Bir masaj koy. Temiz çalışmak lazım.
Ellerin temiz değil mi? <laughs> Temiz mi? Güzel. Ha, sabunla şey yap.
Süzdürüyor bir de.
Bir silmeyecek misin bunu? Böyle mi koyacağım ıslak ıslak?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
O selpak sil.
Böyle mi koyacağım ıslak ıslak?
O değil de havluda bulaşık şey, bulaşık havlusu.
Bulaşık havlusu mu o?
Hayır hayır.
Tahriş olmasın ayağım.
Ha, tutarız sırrımı ben şimdi. Sinirlendim. Ya ayakların çirkinliğine bak ya.
Hadi be kıskanç hadi. Ayaklarım çirkin yiyor.
Kıllarına
Normal Allah Allah.
Kıl mı? Ben göremiyorum.
Yemişsin buraları. Gece ağzına mı sokuyor adam?
Ben temiz yani, ben hep yaptırıyorum.
Tamam arkanıza yaslanır mısınız Aysel Bey?
Uykum geldi Emrah fena.
Benim şu şey gözüme çok geliyor rüzgar.
Muhatap olma benimle. Aa. İçecek bir şey yok mu burada? Ne kadar düşüncesiz bir insan. Otururken burada sıkılacağımı düşünmedim.
Zengin çocuğu Arsel'le
Uzaylı gibi değil mi? Şeyler.
manikürcü kız İdil'in aşkı böyle başlamıştı.
Kameralar uzaylı gibi değil mi böyle?
Sen yalandan yapıyorsun ha.
Bak şimdi bakıyor ya
Sanki
Fark ediyorum yani.
yüz gibi.
manikürcü müyüm ben? Etlerini itiyorum işte.
Zengin çocuğu Arsel'le manikürcü kız İdil'in aşkı böyle başlamıştı.
Harbi tam da manikürcüye benziyor ya.
Manikürcülere hakaret etti, oy vermeyin. <laughs>
Yok manikürcüler böyle ciks görünümlü oluyor o yüzden.
Niye kendini hakaret olarak mı algıladın şimdi?
Aynen.
Evet ben bir hakaretim onlara.
Bak ben ne zaman gördüysem benim mesela bayan kuaförü
Emine abla bu elemanı yeni mi aldınız ya?
yeni aldık yeni. Çalış kızım. Benim bayan kuaför hep arkadaşlarım var. Manikürcüler, pedikürcüler hep böyle görüntü olarak şu model. Bu kasa.
Bırak şimdi çevirme.
Yok harbi diyorum ya.
<laughs> Bu kasa diye.
Bu kasa değil mi? Renkli saçlar falanlar. Güzel giyinimliler falanlar filanlar, Inter Milanlar.
Şu an yapıyorsun değil mi?
Törpülüyorum.
Oluyor mu?
O bak.
Hayır böyle olmaz mı o düz?
Biz... Olur Arsel'cim.
Öyle yapıyorlardı bana.
Ne? Ne?
Böyle düzlemesine yukarıdan aşağı.
Olur Arsel Bey.
Böyle de olur.
Ha, öyle yapıyorlar.
Sen milyar sen.
Sen karışma işime. Ha bu senin manikür yaptırmış ayağın yani.
Yapacak bir şey bulamadığına göre
Yemişsin sen bunu bence. Al senin istediğin gibi yapalım. Estağfurullah.
Keyfe bak.
Muhatap olmuyorlar benimle kızlar.
herhalde o parmağı sen götüreceğim.
Ben gidiyorum yatmaya.
Niye abi bu saatte?
Uykum geldi.
Bu saatte.
Burada uyuyalım biraz ya.
Bugün üzgünüm, hadi gidelim. Burada mı uyuyalım?
Uyuyun burada abi, benim işim bitince yatmaya gideriz.
Aa, kestirelim de. Burada kestirelim azıcık.
Yani götürürüm sizi yatağa.
İyi o zaman seni bekliyorum ben.
Ne?
Oluyor mu?
Oldu işte. Mis gibi.
Harbi ayakların çok çirkin ya.
Nasıl çirkin ya? Bütün kızlar ayağım hasta oluyor benim. <laughs> İlk defa sen söyledin bunu ya. Aa, Sedaş.
Yapıyor. İnanamadım.
Yani bu hayattan gerçekten soğumak için bir sebep arıyorsanız buyurun.
Ya helal olsun kız sana. Helal olsun. Hadi ayağım dondu.
Parmağını tutup çevirip çevirip
Hay bu da uyuştu yani bu. Ne oldu Res?
Ne yapayım, kaybettim. Ne diyeyim şimdi?
Ne oldu? İstersen seninle de oynayabiliriz bugün. Ha?
Neyi oynayacağız?
Lades. İstediğini oynarım yani.
Sen var ya.
Ve dedim ki sakın bence böyle bir iddia koyma. Hadi dedi erkek sen dedi.
Ya.
Çekecek herkes cezasını. İstiyorsan seninle de güzel bir oyun oynayabiliriz ama.
Hmm.
İstersen.
Yani şu çirkinlikle bir ayak.
Hmm.
Yani evet de.
Yani ayaklarımı burada reklam etmedim ben.
Tamam.
Oynadın, kaybettin.
Tamam.
O nasıl, ne yapıyorsun? Masaj mı yapıyorsun şimdi?
Manikür yapıyorum.
Yapmaya çalışıyor bir şeyler de yapamıyor. <laughs>
Masaj yapıyorum.
Hüseyin al. Hüseyin.
Ben devam edeyim.
Vallahi kolay gelsin, ne diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Sen de bir şeyler gerçekten yapmaya çalışıyorsun ama ne yapıyorsun? <laughs>
Yapacağım şimdi.
Öğreniyor işte yavaş yavaş. Yalandan dolaştırıyor tırnağın üstünde o şeyi. <laughs>
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Hele minnoş, minnoş, minnoş.
Allah'ım bugünleri de mi görecektik ya?
Hele minnoş, minnoş, minnoş.
Bitireceğim vallahi.
Aa ben gidiyorum yatma.
Peki buna ne olmuş?
Ben gidiyorum yatmaya.
Yaptın herhalde ya, tamam.
Şunu az daha kısaltacağım gerçekten.
Muhabbet etmeye gelmedim buraya. İşim var, gücüm var.
Tamam sok. Üşüttüm ayağını çıkarınca.
<laughs> Yürü be Funda be.
Şey ver, onu ver.
Böyle şeylerle gurur duyman lazım. Öyle suratını buruşturmaman lazım.
Daha da çirkin ya.
Hayır be. Bu daha iyi. <laughs> Öbüründen daha iyi değil mi bu? Baksana pamuk gibi be. Ha bak bunun kenarına bir şey girmiş, oradan görüyorum.
Buna mı?
Ha, tırnağın. Gördün mü kenarına? Çorap girmiş oradan.
<laughs> Harbi var ya, mağara gibi olmuş orası.
Gerçekten.
Hadi minnoş. Hey. Sen hiç kaplumbağaları düşündün mü?
Hayır, neden?
Ha?
Ne alaka?
Yavaş yürüyorlar işte.
Bakacağım mı Funda? Oradaysan bakacağım. Ha? Buraya gelmeyeceksen bakacağım.
Baksana o zaman hayatım.
Dur. Geliyorum, tamam dur. Masaj yapacağım daha, dur. Funda pilini değiştir. Sinan da mikrofonu açsın. Sinan. Sinan. Sinan.
Bitti mi?
Hayır dur, sakın kalkma. Kalkma.
He?
Sinan.
Niye yapmadı mı? Yapıyor. Yapamıyor mu?
Pedikür aleti nerede?
He?
Pedikür aleti nerede?
Nerede, neyle yapılıyor? Beni yiyor galiba bu ya. <laughs> Bak, tırnağın üstünde bir şey sürtüyor sürtüyor böyle. Bak ne diyor Funda? Şey aleti nerede burada?
Ay etlerini mi alacağım bir de?
Pedikür o değil mi?
Ya kes sesini ya.
Böyle mi anlaştık biz?
Aşkım kanatırım ki ben öyle. Uzat. Tamam yaparım, onu da getirdim. Tamam uzat.
Aa, tam şey koy.
Törpü nerede?
Elimde.
Elinde bir törpüsü var zaten. <laughs>
Funda.
Hiç sevmem böyle yarım işi ya.
İdil ne yapayım, 40 yılda bir çocuk. Böyle bir an bulmuş. Keyfini çıkarsın yani.
Bir de tertemiz ha ayaklar, tırnaklar. <laughs> Yalandan oynuyor.
Ama artık kalkamayacağım yani.
Good girl. Ne kremi o? Kokoysa olur. Koko mu? Koko mu? Aldı 5 gram, o yarısı da gitti oraya.
Ha, kakao mu?
Kolumu takak.
Ayağımda bir ferahlık hissedemedim sanki. Ha, şimdi hissettim. Aynen bu son sürdüğün iyiymiş. Oo. Böyle bak böyle. Böyle bak iki elini tutuyorsun ya böyle yapacaksın. Baş parmaklarla tut. Ha.
Var ya.
Kaptın kaptın ha. Vallahi iyi yapıyorsun ya.
Parmağını koparacağım şimdi.
<laughs> Hey. Böyle anlaşmadık biz.
Tamam yapıyorum. Allah'ım ne hallere düştük.
Ne o ne demek ya? Ne demek o?
Ayak yıkıyoruz.
Ne olmuş?
Baş tacı olacaktık oysa ki.
Eline mi yapıştı? Yapışıyor mu?
Ama şu sadece parmağın tırnağı bir...
Onda var bir gariplik. Ama keserken bir garip kestim ben onu. Farkındayım. Tam şu ayağımın boşluğu var ya. Vay. Bu ayak daha iyi o zaman. <laughs> Daha mı kötü?
Ne bileyim bakacağız.
Neyse bir bak bakayım hangisi daha iyi. Sağ mı sol mu? Ne oldu? Benim ayağım pis olmaz. Her zaman tertemiz. Ama keşke uyuzluk yapsaydım ya. 2 gün sonraya deseydim. Şöyle 3 gün çıkarmayayım çorabımı. Ayakkabıyı da çıkarmayayım.
Ay intihar.
O bir açayım burada bayıl. <laughs> Ondan sonra bak bakalım ne oluyor. Çirkin miymiş temiz miymiş ona mı bakıyorsun? <laughs> Tam bir minnoşsun ya. Ne yaptın? Suyla mı şey karıştırdın kremi?
Kes sesini be.
He? Adeta kuş oldum şu an ya. Rahatladım biliyor musun? Sen de biz her gün iddia girsek mi ya böyle? He? Her gün nadesine falan.
Her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsin.
Ama neyin olduğunu sen şey yap.
Ya, İyi seçiyorum değil mi?
İyi seçiyorsun. <laughs> Benim aklıma gelmezdi yani.